Evet. yirmi Mart iki bin yirmi beş Perşembe pazardayız.
Önceden Cesma vardı, küfür ediyordu.
Karnabahar otuz beş lira, salatalık elli, domates otuz, portakal yirmi beş lira. Limon seçmece otuz lira, portakal yirmi lira, kornişon otuz beş lira. Evet. Kolay gelsin.
Toprağım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Lahanada biraz düşüş var. yüz yirmi lira, yüz elli liraya lahana. Evet. Evet, pazarda saat on altı otuz itibariyle bir yoğunluk var. Biz de size yeşillikler on lira, kıvırcık yirmi beş lira, on lira. Evet, Ankara'da ciddi bir soğuk var. Ee, biraz eksik giyinmişiz üzerimizi, ciddi derecede üşüyoruz. An itibariyle çadırlar, tenteler devamlı sallanıyor. Kafamıza bir şey düşecek diye korkuyoruz. Değerli izleyiciler, çok tedbirsiz geldik bugün pazara. Evet, mantar yetmiş lira, seksen lira ve yüz lira olarak değişiyor. Limon yirmi lirayla on beş lira arası değişiyor. Bugün niyetimiz pazar çekmek değildi ama sizleri videosuz bırakmak istemedik. Kıvırcık yirmi lira, taze soğan yirmi beş lira, havuç on lira. Maydanoz beş lira tanesi. Evet. Olay bu. Çekimimize, kısa videomuza burada son veriyorum. Ankara'dan çok çok soğuk bir havadan hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz. Hoşça kalınız.